Süleyman Özdemir, Muğla Büyükşehir Belediyesi Ulaşım Dairesi Başkanıyım. Fethiye Şehirlerarası Otobüs Terminali 2022 yılına kadar özel bir işletme tarafından işletilmekteydi. 2022 yılından sonra hukuki sürecimiz başladı devralma noktasında. Bu geçtiğimiz Kasım ayında Muğla Büyükşehir Belediyesi olarak otogarımızı devraldık. Otogarımızın malum işletme izin belgesi bulunmamaktaydı. Bakanlığa müracaatımızı yaptık. Gerekli önlemlerimizi aldık. Bununla ilgili tüm düzenlemeleri tamamladık ve bakanlığımızdan da hali hazırda işletme belgesini almış bulunmaktayız. Fethiye'mize gelen misafirlerimizi daha iyi taşımak, daha iyi ulaştırmak için hem burada içinde bulunan esnafımızı hem diğer esnaflarımızın buradaki yerleşkedeki planlamalarını tamamladık. Ayrıca Fethiye Otogarı'nın zemin ve altyapı, üst yapı ile ilgili de tüm çalışmalarımızı en kısa zamanda bitireceğiz. Fethiye'mize hayırlı uğurlu olsun.